Var adıyla insanlığa inen nur, Bir gece yansıyınca kente Sibir dağından, Toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur, Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, Rahmet vadilerinden boşanır ağabey hayat, En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım, Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları, yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Hasretin alev alev içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde, yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. İhtiyar cübbesinden kan süzülür Nebi'nin, gökyüzü dalgalanır ipekten kanatlarla, mehtabına düşlerken o mühür sahibinin sarsılır Ebu Kubeys kovulmuş feryatlarla evlerin arasına dikilir yeşil bayrak yeryüzü avaredir yapayalnız ve kurak Zaman ayaklarımda tükendi adım adım Heyula bir ağ gibi ördü rüyalarımı Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım Yağmur Gülçenimize sensiz baldıran düştü, Düşmanlık içimizde dostluklar yaban düştü, Yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe, Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü. Bir güzide mektuptur çağların ötesinden, Ulaşır intizarın yaldızlı sabahına, Yayılır o en büyük muştu pazartesinden, Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına, Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin, Sükutu yar, sevinci dualar kadar derin. Çaresiz bir takvimden yalnızlığa gün saydım, Bir cezir yaşadım ki yaşanmamış mazide, Dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştüm göğsümüzden umutlar bir can düştü. Yağmur, kaybettik bütün hazinesini ceddin, en son avucumuzdan inci ve mercan düştü. Melekler sağanak sanak gülümser maveradan, gümüş ibrik taşıyan zümrüt gagalı kuşlar, mutluluk nameleri işitirler hiradan, bir devrim korkusuyla halkalanır yokuşlar, bir bebeğin secdeye uzanırken elleri paramparça ateşler şahının hayalleri. Keşke bir gölge kadar yakınında dursaydım. O mücella çehreni izleseydim ebedi. Sana sıklan bir bakışta ben olsaydım. Sarardı yeşil yaprak, dal koptu, fidan düştü. Baykuşa çifte yalı, bülbüle zından düştü. Fatil sinekler deldi hicabın perdesini, İstiklal boşluğunda arılar nadan düştü. Dolaşan ben olsaydım savenin damarında, Tablosunu yapardım yıkılan her kulenin, Ebedi aşka giden esrarlı yollarında, Senden bir kıvılcımın, süreyya bir şulenin, Tarasaydım ben gisu fışkıran kâkülünü, On asırlık ocağın savururdum külünü, Bazen kendine aşık deli bir fırtınaydım, Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak, Uğrunda koparlan bir başta ben olsaydım. Sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü, Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü, Sana meftun ve hayran, sana ram olanlara, Bir bela tünelinde ağır imtihan düştü. Badiye yaylasında koklasaydım izini Kefenimi biçseydi ebbada esen rüzgar Seninle yıkasaydım acılar dehlizini Ne kaderi suçlamak kalırdı ne intihar Üstüne pırıl pırıl damladığın bir kaya bir hurma çekirdeği tercihimdir dünyaya Suskunluğa dönüştü sokaklarda feryadım Tereddüt oymak koymak kemirdi gururumu Bahira'dan süzülen bir yaşta ben olsaydım, haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Kırıldı adaletin kılıcı, kalkan düştü. Mahkumlar yargılıyor, hakimler mahkum şimdi. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. Firakınla kavrulur çölde kum taneleri, ahuların içinde sevdan akkor gibidir. Erdem'in bereketin doldurur haneleri. Sensiz hayat toprağın sırtında ur gibidir. Şemsiyesi altında yürürsün bulutların. Sensiz yükü zehirdir en güzel imbatların. Devlerin esrarını aynalara sorsaydım, Çözülürdü zihnimde buzlanmış düşünceler. Okşadığın bir parça kumaş da ben olsaydım. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü. İlkin karardı yollar, sonra heyelan düştü. Güvenilen dağlara kar yağdı birer birer. Sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü. Yağmur, duysam içimin göklerinden sesini, yağarsın, taşlar bile yemyeşil filizlenir, yıldırımlar parçalar çirkefin gövdesini, sel gider ve zulmetin çöplüğü temizlenir, yağmur. Bir gün kurtulup çağın kundaklarından, Alsam ölümsüzlüğü billur dudaklarından. Madeni arzuların ardında seyre daldım, Küflü bir manzaranın çürüyen güllerini, Senin için görülen bir düşte ben olsaydım. Şehirler kabus dolu, köylere duman düştü, Tersine döndü her şey, sanki asuman düştü Kırık bir kayık kaldı elimizde hayali, Hasindir ki dertleri aşmaya umman düştü. Ay gibisin, güneşler parlıyor gözlerinde, Senin tutkunla mecnun geziyor güneş ve ay, Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde, Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray, Tohumlar ve iklimler senindir, mevsim senin Mekanın fırçasında solmayan resim seni. Yağmur, bir gün elini ellerimde bulsaydım. Güzellik şahikası gülümserdi yüzüme. Senin misalinle bir gülmüş de ben olsaydım. Tavanı çöktü aşkın, duvarlar üryan düştü. Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Islaklığı sanadır ahımın, efkanımın, İçimde hicranınla tutuşuyor nameler, sendendir eskimeyen cevher efkarımın, nazarın ok misali karanlıkları deler, bu değirmen seninle dönüyor, ahenk senin, renkleri birbirinden ayıran mihenk senin, bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım. Kapanıyor yüzüme aralanan kapılar. Sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım. Yağmur, ayrılığıma seninle derman düştü. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü. Silindi hayalimden bütün efsunu ömrün bir dönüm noktasında aklıma Rahman Nefesinle yeniden çizilecek desenler, Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek, Aydınlığa nurunla kavuşacak mahzenler, Anneler çocuklara hep seni içirecek, Yağmur, seninle biter susuzluğu evrenin, Sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin, Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım, Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım. Kardeşler arasına heyhat, su izan düştü. Zedelendi sağduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharım. İnsanlık bahçemize sensizlik, hazan düştü. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Dokunduğun küçük bir nakış da ben olsaydım. Sana sırıl sıklan bir bakış da ben olsaydım. Uğrunda koparlan bir baş da ben olsaydım. Bahiradan süzülen bir yaş da ben olsaydım. Kuşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım, senin için görülen bir düşte ben olsaydım, yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım, sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım, damar damar seninle, hep seninle dolsaydım, batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın, kabzasında bir dirhem gümüş de, ben olsaydım.